Ali Naci Küçük Galatasaray bir süredir transferinde uğraş verdiği stoper Wilfried Singo'yu kadrosuna kattı. Sarı kırmızılılar 24 yaşındaki futbolcunun bonservisi için Monaco'ya 30 milyon avro ödeyecek. Singo ile de yıllık 5 milyon avrodan 4 sezonluk mukavele yapılacak. Bu transfer toplamda 50 milyon avroya bitti. Savunmadaki çok yönlülüğüyle bilinen Singo, stoper bölgesinin yanı sıra sağ bekte de görev yapabiliyor. Hatta ihtiyaç halinde ön libero bölgesinde de oynama özelliğine sahip. Gole de katkı veriyor. Dün gece İstanbul'a getirilen fil dişi sahilli oyuncu bugün sağlık kontrolünden geçirilecek ve ardından imzalar atılacak. Geçtiğimiz sezon Monaco ile 35 maça çıkan Singo, 3 gol 3 asistlik performans sergiledi. Monaco'daki kariyeri boyunca özellikle fiziksel gücü, sürati ve ikili mücadelelerdeki başarısı ile ön plana çıkan futbolcu halen fil dişi sahili milli takımında da düzenli olarak sağ bekte forma giyiyor. Okan Buruk'un Singo'nun gelişiyle üçlü savunmaya dönme ihtimali de var.